Sanat müziğinin unutulmaz seslerinden Zeki Müren'in ilk altın plak ödülünü kazandığı şarkısının adı nedir?
Ben bir Zeki Müren hayranıyım. Ancak maalesef ilk altın plak ödülünü kazandığı şarkıyı bilmiyorum. Zeki Müren şarkılarını düşünelim. En çok hafızalarımızda yer etmiş olanını.
Hay Allah kahretsin.
Deh deh Düldül Bahçıvan.
De. Bahçıvan, altın plak.
İşte.
Yasemin mi acaba?
Bir Demet Yasemen.
Ha.
Bilemiyorum. Diğer şarkılarını da düşünelim. Hangisi daha eskidir? Hangisi daha çok altın plak ödülünü kazandıysa muhakkak ki herkesce yani dillere...
İlk altın plak ödülü.
Aa, evet, ilk altın plak. Eskilerden en çok dillere pelesenk olmuş olanını çıkarmamız gerek.
Çiçekten gittiniz, doğru gittiniz aslında.
Hay Allah kahretsin.
İçinde çiçek geçen başka bir parçası.
Uzun yıllar bekledim. Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Koklamaya doyan bir dem. Benim güzel Manolya.
Buyurun devam edin. Çok güzel söylüyorsunuz.
Uzun yıllar bekledim, hakikat oldu rüya. Bu mu? Bekleme, koklamaya doyamam benim güzel Manol. Bu mu? Öbürü mü? Ay. Zeki Müren müzikalinde okudu. Ben orada oynadım. Hay Allah. Bunu ilk parça, açılış parçası.
Senesini hatırlıyor musunuz? Bu parçanın popüler olduğu yılları hatırlıyor musunuz?
Koklama.
Benim maalesef yaşım yetmiyor ama
Bu şarkıyı bir daha söyleyin.
Koklamaya doyamam benim güzel Manol. Ah yüreğimsin sen, sevdana dayanamam. Allah.
bir yanıt vermemiz gerek ve
Ama ya. Açılış parçası bu ya şeyin, Zeki Müren müzikalinin.
parçanın ismi Manolya mı?
Manolya.
Peki siz içinizden bir ses bu diyorsa eğer,
Koklamaya doyamam benim güzel.
Son 10 saniye.
ben sizin güzel sesiniz hatırına yanlış yapmayı kabul ediyorum.
Hay Allah. Tamam, Manolya diyorum.
Buyurun.
Cevabımız Manolya. Eyvah. Tamer Bey'in düştüğü yüzü yandık.
Biz size sanat müziğinin unutulmaz seslerinden Zeki Müren'in ilk altın plak ödülünü kazandığı şarkısının adı nedir diye sorduk. Siz Manolyam cevabını verdiniz. Doğru cevap Manolyam.
Teşekkür ederim. Ama yanlış yapsaydınız da inanın üzülmezdim.